Çekiyor musun? Hı hı. Evet. Panel Türkçe. Şu anda akü yok. Buzzer'ı susturduk. Buzzer'ı susturduk. 2 adet akü. Dedektörler ve metal ayağı. Driver'ı. İkaz levhaları. Kullanma kitapçığı IND markayla. Evet. Şimdi test ediyoruz.
Lütfen dikkat. Karbondioksit söndürme gazı boşalıyor. Karbondioksit söndürme gazı boşalıyor. Bölgeyi terk ediniz. Lütfen dikkat.
Çek, devam et. Evet, test ediyoruz. Alarm verdi. Birinci seviye, birinci seviye alarm. Bu da verdi. İkinci seviye alarm.
Lütfen dikkat. Karbondioksit söndürme gazı boşalıyor.
Evet, tekrar test ediyoruz. Evet. Çekiyorsun değil mi?
Evet.
Evet, dedektörden alarm veriyoruz. Birinci seviye alarm verdi.
Lütfen dikkat. Gazlı söndürme başlıyor. Söndürme bölgesini kontrol ediniz ve uzaklaşınız.
Evet, diğer dedektörden veriyorum.
Lütfen dikkat. Gazlı söndürme başlıyor. Söndürme bölgesini kontrol ediniz ve uzaklaşınız. Lütfen dikkat. Gazlı söndürme başlıyor. Söndürme bölgesini kontrol ediniz ve uzaklaşınız.
İkinci seviyede verdi. Bekle, evet, çekiyorsun. Şu anda bu çalacak.
Lütfen dikkat. Karbondioksit söndürme gazı boşalıyor. Karbondioksit söndürme gazı boşalıyor. Bölgeyi terk ediniz.
Evet. 40 saniye var.
Lütfen dikkat. Karbondioksit söndürme gazı boşalıyor. Karbondioksit söndürme gazı boşalıyor. Bölgeyi terk ediniz.
Çek çek çek. 28 saniye var.
Lütfen dikkat. Karbondioksit söndürme gazı boşalıyor. Karbondioksit söndürme gazı boşalıyor. Bölgeyi terk ediniz.
18 saniye var.
Lütfen dikkat.
10 saniye var.
Karbondioksit söndürme gazı boşalıyor. Karbondioksit söndürme gazı boşalıyor.
Şunu çekiyorsun.
Bölgeyi terk ediniz.
Orada, orada. Evet. Şu anda ay söndürme devreye girdi.
Lütfen dikkat. Karbondioksit söndürme gazı boşalıyor.